Hayatı seviyorum ve uyuşturucuya hayır diyorum.
Dünya basını özetleriyle yeniden karşınızdayız değerli izleyenler. Sınırlarımız ötesinde öne çıkan başlıklara bakacağız. İlk durağımız Türkiye, ilk gazete Hürriyet olacak. Hürriyet'in güne dair manşetinde yolculukta ilk emir. Gemiyi karaya oturt. Nuta bambaşka boyut katan 1919 Atatürk'ün anlatımıyla Kurtuluş'tan Cumhuriyet'e adlı kitapta Mustafa Kemal'in Samsun yolculuğuyla ilgili çarpıcı detaylar yer alıyor. Bandırma vapuruyla yola çıkan Atatürk gece kaptanı yanına çağırıyor ve şu emri veriyor. Düşman devletlerinin herhangi bir vasıtasının gadrine uğramamak için sahile yakın bir rota tutunuz. Şayet kesin tehlike görürseniz gemiyi karaya en yakın sahile oturtunuz. Mustafa Kemal kitapta Samsun'a çıkma kararını anlatıyor. İstanbul'dan ayrılmak üzere evimden otomobile bineceğim sırada Rauf Bey yanıma gelmişti. Bineceğim vapurun izleneceğini ve beni İstanbul'dayken tutuklamadıklarına göre belki de Karadeniz'de batırılacağımı güvenilir bir yerden işitmiş. Onu haber verdi. Ben İstanbul'da kalıp tutuklanmaktansa batıp boğulmayı tercih ettim ve yola çıktım diyor Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Milliyetle devam ediyoruz. Seçim bombasına ortak tavır. HDP, Adana ve Mersin binalarına çiçek saksısında gönderilen bombalara tepki yağdı. Saldırıları şiddetle kınayan liderler provokasyona dikkat çekti. Seçim öncesi HDP il başkanlıklarına gönderilen saksı çiçeği görünümlü bombalar dün saat 10 sularında patlatıldı. Binaların hasar gördüğü patlamalar sonucu Adana'da 3 partili yaralandı. Mersin'de de partilerin erken kahvaltı yapması faciayı önledi. Adana Valiliğine açıklama yapan Bakan Çelik, özel ekip kurulduğunu, bazı bilgilere ulaşıldığını belirtti. Tarafla devam ediyoruz. Yine iddialı bir manşeti var gazetenin. Kesinleşmiş 5 seçim hilesi. CHP'den şok eden rapor başlıklarıyla aktarılıyor.
2007 yılından beri seçimlerin adil ve güvenli yapılmadığını tespit eden CHP, kesinleşmiş 5 hile saptadı. Bu şekilde sonuçların %10'a kadar değiştirilebileceği kaydedildi. CHP Bilgi ve İletişim Teknolojileri Merkezi'nin raporuna göre 2007 yılından itibaren seçimler adil, temiz ve güven içinde yapılmıyor. Raporda 5 başlıkta toplanan seçim hileleri şöyle: Seçmenlerin listelerden düşürülmesi, sahte seçmen eklenmesi, sandık başı ve sandık çevresinde yapılan hileler, tutanak sonuçlarının değiştirilmesi ve seç sise dışarıdan müdahale. Rapora göre seçmen listelerinden 2014 yerel seçimlerinde 2 milyon 306 bin kişi, köşk seçimlerinde ise 2 milyon 477 bin kişi fazladan düşürüldü. 81 ilde 1 milyon 785 bin 602 seçmen YSK listelerinde bulunamadı. 31 Aralık 2014 itibariyle seçmenlerin %4.62'si listelerden düşürüldü. 5000 sahte seçmen resmi kayıtlara geçti. Sabahla devam ediyoruz. Sandığa sabotaj. HDP'nin oy oranını barajın altında gösteren anketlerle panikleyen odaklar harekete geçti. Partinin Adana ve Mersin'deki binalarına bombalı saldırı düzenlendi. HDP'nin Mersin İl Başkanlığı'na gönderilen çiçeğin saksısındaki zaman ayarlı bombayla Adana Seyhan İlçe Başkanlığı'na kargo ile gelen paketteki bomba dün saat 11 sıralarında aynı anda patladı. Binalarda büyük hasar oluştu. Seyhan'daki patlamanın toplantı sırasında gerçekleşmesi sonucu 4 partili yaralandı. Saldırıların eş zamanlı olması planlı ve tek merkezden yönetildiğini gösterdi. Mağduriyet oylarıyla HDP'yi barajın üstüne taşımak isteyenlerin bombalı oyunu ters tepti. Hükümet talimat vererek saldırıları aydınlatacak özel birim oluşturdu. Siyasiler provokasyonu çok sert dille kınayıp demokrasi hedefine kilitlendi. Sırada Zaman var. 90'lı yılları hatırlatan saldırı, %10'luk seçim barajını aşıp aşamayacağı tartışılan HDP provokatif saldırılara maruz kaldı. Partinin Mersin ve Adana teşkilat binalarına gönderilen bombalı paketler eş zamanlı patladı. 7 kişinin yaralanmasına ve büyük hasara sebep olan saldırı, örtülü darbenin yaşandığı 1990'lı yıllardaki faili meçhul cinayetleri hatırlattı. Cumhuriyet'le devam ediyoruz. Taarruz ruhu. Atatürk 1914'te yazdığı kitapta milleti düşmana karşı taarruza çağırıyordu. 5 yıl sonra 1919'da o taarruza önderlik edecekti. Mustafa Kemal'in 33 yaşında Balkan Savaşı'nın acısıyla yazdığı ilk kitabı. Bir gün işittim ki vatanım, anam, kardeşim, bütün akraba ve hısımlarım düşmana bağışlanmış.
Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte Bandırma vapurunda olan Binbaşı Kemal Doğan'ın kızı Ayfer Neyzi, Atatürk'ün Kurmay Başkanı Kazım Dirik'in torunu Doğan Dirik ve Atatürk'ün yaveri Cevat Abbas Gürer'in torunu Hüseyin Gürer, babaları ve dedelerinin aktardıkları yolculuk anılarını anlattı. Türkiye'den ayrılıp İngiltere'ye geçelim. The Independent'a bakalım. Ramadi'nin düşüşü dönüm noktası olabilir. Haberin detaylarına hemen göz atıyoruz. Irak'ta hükümet güçleri geçtiğimiz yıl Haziran ayında Musul ve Kuzey Irak'ta kontrolü kaybetmesinin ardından Bağdat'ın 70 mil batısındaki Ramadi'yi kaybederek terör örgütü DAEŞ'e karşı en büyük ikinci kaybını yaşadı. Anbar vilayetinin başkenti olan Ramadi, Bağdat'ın savunulması açısından büyük önem taşıyor. Merkezi hükümete bağlı son güçler de pazar günü şehri terk ederken Şii milisler Bağdat'a giden yolu kapamaya çalışıyor. Şehirde son 2 günde yaşanan çatışmalarda toplam 500 asker ve sivil hayatını kaybederken 25 bin kişi şehri terk etmek zorunda kaldı. Ramadi'nin düşüşü Irak ve Suriye'deki askeri ve siyasi durum açısından dönüm noktası niteliğinde. Bağdat açısından bu belki de Musul'un yitirilmesinden daha büyük bir kayıp. Stratejik öneminin yanı sıra Irak ordusunun en önemli birliklerine ev sahipliği yapan şehirdeki askeri donanım ve mühimmatın büyük bölümü artık DAEŞ'in elinde. İspanya'ya geçelim. La Vanguardia, Avrupa Birliği kaçak göçmen mafyasına karşı savaş gemilerini gönderiyor. Avrupa Birliği insan kaçakçılarıyla savaşmak için ortak karar aldı. Buna göre önce kaçakçı tekneleriyle ilgili gerekli istihbarat toplanacak, ardından teknelere çıkarma yapılacak ve mafya üyeleri tutuklanacak. Son olaraksa söz konusu tekneler imha edilecek. Avrupa bu yolla insan kaçakçılarına büyük bir darbe vurmayı hedefliyor. Öte yandan Avrupa'da göçmen kotası ile ilgili tartışmalar da halen devam ediyor. İngiltere'nin göçmen kotasına karşı çıkmasının ardından bir itiraz da İspanya'dan geldi. Dışişleri Bakanı Margallo, göçmenlere karşı değiliz ancak her ülkenin ne kadar göçmen kabul edeceği işsizlik rakamlarına göre belirlensin dedi. İspanya, Avrupa'da en fazla işsizliğin olduğu ülkelerin başında geliyor. Buna rağmen en fazla göçmen kabul etmesi istenen ülkeler sırasında ise 4. sırada. Fransa'ya geçelim. Liberasyon gazetesi Luz. Artık Charlie Hebdo olmayacağım ama her zaman Charlie'yim. Başlıklı haber, manşetten aktarılan habere bakıyoruz. Dün Charlie Hebdo'da paketleme günüydü. Haftalık derginin hala geçici olarak Liberasyon binasında kullandığı katta yazı işleri harıl harıl çalışıyor. Kapının önündeki ağır silahlı polisleri bir an unutsak her şey normal gibi gelebilir ama öyle değil. Derginin editoryal geleceği ve ekonomik koşulları ile ilgili tartışmalar haftalardır devam ediyordu. Geçtiğimiz hafta dergideki gazetecilerden biri işten çıkarılmıştı.
Son olarak da derginin sembolü haline gelen Luz'un ayrılık haberi geldi. Luz ayrılığın nedenlerini Libération'a anlattı. Eylül ayı itibariyle ayrılmaya karar verdim. Bu son derece kişisel bir seçim. Yaşadığımız şeyden sonra hayatıma sahip çıkmaya çalışıyorum. Kendimi yeniden oluşturmaya, hayatımın kontrolünü yeniden elime almaya ihtiyacım var. Artık Charlie Hebdo olmayacağım ama ben her zaman Charlie'yim. Fransa'da kalmaya devam ediyoruz. Le Figaro'ya bakalım. Hükümet orta eğitim reformu engeline takıldı. Orta eğitim reformuna karşı eyleme kısa bir süre kala son kanat safları sıklaştırdı. Başbakan Manuel Valls hükümetin projelerini savunmak için en ön sıradaydı. Orta öğretim reformu sağın ciddi eleştirilerine yol açarken solda da eleştirilerin hedefi oluyor. 5 eğitim sendikası bugün için grev çağrısı yaptı. İktidarsa Eğitim Bakanı'na yakın bir ismin söylediklerine bakılırsa etrafı kaplayan bu toz bulutundan çıkıp ortalığı kaplayan dumanı dağıtmak istiyor. Başbakansa reformun pedagojik tarafına ağırlık verip uluslararası çalışmalar tartışmasız bir şekilde şunu gösteriyor. Bizim okullarımız Avrupa'nın en eşitliksizci eğitimini veren okullar haline geldi dedi. Başbakan reformu eleştirenleri en çok da sağı mükemmeliyetçilik ve elitizm tartışmalarını başlatarak kargaşa yaratmakla suçladı. Eğitim Bakanı ise Perşembe günü UMP'li bir vekille tartışma programına katılacak. Bugün milletvekillerine hitap edecek olan Hollande'ın da konuyu gündeme getirmesi bekleniyor. İtalya'ya geçelim. La Repubblica tazminatlar konusunda yasa tasarısına onay. Haberin devamına bakalım. Aylık emekli maaşı sadece brüt 3200 euronun altında olanlara tazminat ödenecek. Anayasa Mahkemesi'nin Monti hükümeti zamanında alınan zam yapılmaması kararını bozmasının ardından hükümet yasa tasarısına onay verdi. Aylığı düşük olanlar maksimum 750 euro, aylığı yüksek olanlarsa 278 euro tazminat alacak. Aylığı brüt 3200 eurodan fazla olan emeklilere ise herhangi bir ödeme yapılmayacak. Başkalarının hatalarını düzeltmek için buradayız diyen Başbakan Renzi, emeklilik yasasının değişeceğini duyurdu. Bu arada meclis okul müdürlerine süper yetkiler veren maddeyi de onayladı. Dünya basınında son durağımız Rusya. Moskovski Komsomolets gazetesi. Sergey Polonski benimle birlikte köpeği de hapsettiler.
Kamboçya'dan sınır dışı edilen Rus iş adamı Sergey Polonski, Moskova'daki bir sayılı nezarethanede ilk gecesini geçirdi. En tehlikeli veya en ünlü tutukların bulunduğu hücrede kalan Polonski, vatanındaki ilk röportajını verdi. Kamboçya'da ofis olarak kullandığı yatta bulunduğu sırada herhangi bir suçlama yöneltilmeksizin 10 çalışanı ve 2 köpeğinden biriyle birlikte gözaltına alınan Polonski, 2 gece transit cezaevinde kaldığını söyledi. Köpeğiyle aynı hücrede tutulan Polonski, 5 saat kendisine su bile verilmediğini, yerde yattığını, sorgu sırasında avukat çağrılmadığını anlattı. Kamboçya cezaevi cennet değil diyen iş adamı 40 derece sıcakta sadece 1 saat su verildiğini, Rusya cezaevlerindeki durumun çok daha iyi olduğunu söyledi. Ötesinde öne çıkan başlıklara göz attık. Kısa bir aradan sonra saat başında Odak Noktası'nda yeniden görüşmek üzere.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Maliye Bakanlığı Gelir ve Vergi Dairesi'nden duyurulmuştur. Zamanında ödenen vergi hizmet getirir. 15 Mayıs'a kadar konut ve iş yeri kira geliri olanların kira stopajı ödeme haftası. 15 Mayıs'a kadar iş yerlerinde personel çalıştıranların vergi paye stopajı ödeme haftası. Vergi kaçırılmasına sessiz kalan, geleceğin yok olmasına göz yumandır.
Vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya.
Araçların bir taraftan diğer tarafa savrulmasını engellemek için New Jersey denilen sistem yapıldı. Yani boylar yükseltildi ve içi toprakla doldu. Ancak ihmal edilen bazı şeyler vardı. Bunlardan bir tanesi buradaki arkamda gördüğünüz otların temizlenmesi. Hem kötü bir tablo, kötü bir görüntü hem de tehlike saçabilir ve duyarsız vatandaşların buralara attığı çöplerde cabası.
Vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya.
Anlatmaya çalıştığımız tam da şu. Mesela bu gördüğünüz kuru ağaç. Bu kuruduktan sonra küme halde yola savruluyor ve sürücülerin dikkatini dağıtıyor. İşte ondan sonra da kaçınılmaz sonuç: trafik kazası.
Vermişim, boş vermişim, boş Vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver.